Bildiğiniz üzere Sezer Akkaya Maximus adında yeni bir kanal açmıştı ve biz de bunun tanıtımını yapmıştık. Sizlerin de destekleriyle Sezer'i bin beş yüz aboneye kadar ulaştırdık. Kendisinin daha da çok ilerlemesi ve on bin aboneyi zorlaması için sizlerin de desteğine ihtiyaç var. Kendisi son derece düzenli Age of History üç serisi içerikleriyle izleyiciye keyif veren bir içerik tarzı ortaya çıkarıyor. Sezer'in kanalı Maximus'a abone olarak ona destek olabilir, Age of History topluluğuna katkıda bulunabilirsiniz. Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem, bugün sizlerle Age of History üçte İmkansızlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Yani öyle bir seriye başladık ki gerçekten dünyada adını sanını duymadığım, hatta yerini dahi bazılarının bilmediğim ülkelerle bu seride oynamaya çalışıyoruz dostlar. Nauru devletiyle bugün oynayacağız. Biliyorsunuz İmkansızlar serimizde biz dünyadaki en küçük ülkeleri sırasıyla dünyanın en güçlü yirmi devleti arasına sokmaya çalışıyoruz dostlar. Dünyanın en küçük devleti aslında Vatikan Devleti ama bildiğiniz üzere maalesef oyunda Vatikan bulunmamakta. Ondan sonra Monaco geliyor. Monaco ile oynadık ve Monaco'yu ilk onun içerisine sokmayı başardık. Monaco'nun hemen ardından da Nauru Devleti gelmekte. Şimdi Nauru Devleti <laughs> şuradaki o küçük adacık devletler var ya, bir sürü adacık devlet var burada. Onlardan bir tanesi. Şimdi ben oyuna girmeden önce bakmadım bunlardan hangisi. O yüzden tek atmaya çalışacağım abi. Şimdi hangisi olabilir? Bir Tokelau vardı. Belki adı, ah be Eren abim, Eren Ceylan Tokelau çekmişti. Dünyanın en küçük devleti diye Tokelau serisi yapmıştı. Ey gidey. Eskilerden kim kaldı? Eren abi de gitti. Neyse, adam ölmüş gibi konuşuyoruz ama. Neyse. Şu kim? Ha, bu Niue devleti. Evet, Niue devleti değil abi. Farklı bir devlet olacak. O zaman şu olabilir. Tuvalu devleti yok. Bu da değil abi. Şu olabilir. Evet, no, aa, bulduk. Vallahi bulduk. Nauru devleti. Güzel, evet. Gervas Ranches tarafından, Gervas Ranchester tarafından yönetilen, yirmi iki yaşında bu arada adam, yirmi iki yaşında bayağı bir çökmüş gördüğünüz üzere. Her neyse. Eee Gervas Ranchester tarafından yönetilen Nauru devleti. Ee, gördüğünüz üzere sadece bir adet eyalete sahip on bir bin yedi yüz kişilik bir nüfusa ev sahipliği yapmakta ve üç, evet yanlış duymadınız, üç ekonomisi var. Ama biz daha zorlarını yaptık abi. Monaco devletinin bir ekonomi... Ha, Monaco'nun ekonomisi daha fazlaymış. Evet. Monaco oyunda yüz yetmişinci sırada bulunuyor gördüğünüz üzere. Nauru devleti ise iki yüz yirminci sırada bulunuyor. Yani aslına bakarsanız Nauru ile işimiz daha da zor olacak gibi görünüyor. Efsanevi zorlukta oynayacağız ki zaten İmkansızlar serisini daha da imkansız hale getiren etken bu. Efsanevi zorlukta oynuyor olmamız. Dolayısıyla Nauru devletini efsanevi zorlukta dünyanın ilk yirmisi arasına sokabilecek miyiz? Ben de gerçekten merakla ve heyecanla beklemekteyim dostlar. Videoya geçmeden önce İmkansızlar serisini seviyorsanız ve eğer devamını istiyorsanız videoya bir beğeni atmanız yeterli. Açıklamadaki linklerden de bütün sosyal medya hesaplarıma erişebilirsiniz dostlar. Dilerseniz seri bir şekilde başlangıcımızı yapalım bakalım.
Evet, güzel. Tarih yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki. Bu tarihten itibaren önümüzdeki birkaç on yıl içerisinde amacımız, gayemiz, hedefimiz Nauru Devleti'ni dünyanın sayılı devletlerinden bir tanesi haline getirmek. Her ne kadar bu çok zor olsa da bunu başarmaya çalışacağız dostlar. Burada gördüğünüz bu Okyanusya devletlerini kendi elimize geçirdiğimiz takdirde, bu Pasifik devletlerini kendi elimize geçirdiğimiz takdirde ben rahat bir şekilde güçlenebileceğimizi düşünüyorum dostlar. Ama sıkıntı o ki buradaki devletleri ele geçirmek bile o kadar da kolay olmayacak. Çünkü buradaki devletler bile bizden daha güçlü. Bakın mesela Solomon Adaları toplamda beş adet eyalete ev sahipliği yapıyor. yedi yüz otuz dört bin ekonomisi ve otuz bir, e, pardon yedi yüz otuz dört bin nüfusu ve otuz bir ekonomisi var. Yani kısaca adamlar yüz kırk yedinci sırada, biz iki yüz yirminci sıradayız. Veya diğer devletlere baktığımızda Vanuatu Devleti yüz elli yedinci sırada, Fiji Devleti yüz elli birinci sırada, Samoa Devleti yüz seksen birinci sırada, Tokelau, yani herhalde bizden güçsüz olan tek devlet galiba Tokelau. Ee, onun da gördüğünüz üzere iki bin, e, iki yüz yirmi üçüncü sırada olduğunu görebiliyoruz dostlar. Yani ben bu seride, bu videoda büyük ihtimalle kendi devletimin yerini bulmakta dahi zorlanacağım. Şurası tamamdır abi, güzel. En azından yerimizi biliyoruz, en azından yerimizi bulabiliyoruz. Şimdi efendim buradan öncelikle Tokelau Devleti'ni kendime rakip olarak alıyorum. Niue'yi kendime rakip olarak alıyorum. Bir de Palau Devleti'ni kendime rakip olarak alıyorum. Niue'yi kendime rakip aldım çünkü o da benim gücüme gerçekten çok yakın bir devlet. Palau Devleti tam olarak neredeydi? Palau'yu da bir bulalım abi. Rakip aldığımız devletlerden bir tanesi. Hedeflerimizden biri de o olacak büyük bir ihtimalle. Neyse tamam abi, illaki karşımıza çıkar ya, değil mi? Palau Devleti. İllaki buluruz yani bir ara. Şurada Mikronezya var gördüğünüz üzere. Burada Guam var. Kuzey Mariana Adaları var vesaire vesaire. Pek çok sayıda irili ufaklı devlet bulunmakta bu bölgelerde. Aktif araştırma olarak ağır tank araştırması başlatacağım. Avantaj puanlarından ne yapsam bilmiyorum. Yani belki altın alabilirim ama altın yerine ben ekonomik bir şeyler kullanmak istiyorum. Aylık gelir. Aynen öyle. Aylık gelir avantajı şu anda bu devlete çok iyi gelecektir muhtemelen. Hemen danışmanlarımızı da seçelim. Ekonomik danışman olarak üretim gelirini arttıran bir danışman seçiyorum. Gayet güzel. İdari danışman olarak vergi verimliliğini arttıran bir danışman seçiyorum. İnovasyon danışmanı olarak aylık miras arttıran birini alabiliriz. Şu anda teknolojiye çok da ihtiyacımız yok ve askeri danışman olarak da ordu bakımını azaltan bir danışman seçiyoruz dostlar kendimize. Evet, bütün bu yaptığımız hamlelerin neticesinde şu anda gelirimiz bir nokta kırk altı. Bir de araştırmaya verdiğimiz parayı azaltalım. Bir de orduya verdiğimiz parayı azaltalım. Böylece gelirimiz şu anda üç dukata kadar yükseldi dostlar. Gayet iyi. Yani oyuna ilk başladığımızda ekranda gördüğümüz gelir sıfır nokta yetmiş dukat civarlarındaydı ama şu anda iki nokta seksen altı dukata kadar çıkarmayı başardık dostlar elimizdeki geliri. Gayet güzel. Şimdi <clears throat> Elimizde bin yüz dukata yakın bir para bulunmakta. Öncelikle bu elimdeki parayla kendi sahip olduğum tek toprak olan Nauru vilayetinin Nauru toprağını bayağı bir geliştirmeye çalışacağım. Öncelikle inşa edilebilecek bir şey varsa onu inşa edelim. Hemen şöyle ekonomik binalardan aynen öyle bir tane balıkçılık tesisi inşa edebiliyoruz. Hemen bu balıkçılık tesisini hızlı bir şekilde inşa edelim bakalım. Gayet güzel. Evet, olağanüstü yetenek askeri danışman. Konseyimizde dikkate değer bir gelişme yaşanmış askeri danışmanlar adına. Gayet güzel artılar kazandık abi, harika. Evet, güzel. Şimdi buradaki balıkçılık e, tesisi inşa edildikten sonra hızlı bir şekilde bu toprağa, Nauru toprağına ekonomik yatırımlarımı da başlatacağım dostlar. Evet, inşa edildi ve gelirimiz üç nokta yirmi altı dukata çıktı. Gayet güzel. Hemen şimdi ekonomik yatırımlarımızı da başlayalım Nauru vilayetinde. Bayağı bir para harcayacağız büyük ihtimalle bu ekonomik yatırımlara. Evet, evet. Bayağı bir para harcadık bu arada. Bayağı bir para harcadık. Buna rağmen hala Nauru toprağının ekonomisi maksimum değere ulaşmadı dostlar. Büyük ihtimalle bu ekonomik yatırımlar tamamlanana kadar gelirimiz epey bir artacaktır diye tahmin ediyorum. Şu anda gördüğünüz üzere üç nokta on üçlük bir gelirimiz var. Bakalım ekonomik yatırımlar tamamlandıkça bu gelir ne kadar çıkacak? Evet, üç nokta on dokuza çıktı, gayet güzel. Biraz daha artsın abi. üç nokta yirmi üç gayet iyi. Yani bu ekonomik yatırımlar bizim bayağı bir işimize yarayacak gibi görünüyor. üç nokta yirmi sekize çıktı. Her bir ekonomik yatırım tamamlandığında yaklaşık sıfır nokta beş dukatlık bir gelir artışı elde ediyoruz dostlar. Gelirimizi en azından elle tutulur bir vaziyete, elle tutulur bir seviyeye çıkardıktan sonra hızlı bir şekilde ilk savaşımızı ilan edeceğiz dostlar ve İlk savaşımız Marshall Adaları'na ilan edilecek. Hilda Heine tarafından yönetilen Marshall Adaları şu anda dünyanın iki yüz yirmi dördüncü sırasında bulunmakta. Kendileri bir şehir devleti tıpkı bizim gibi ve pek çok sayıda sıra takım adalardan oluşan bir devletten söz ediyoruz dostlar. Nüfusları bu arada bizden daha fazla. Kendilerinin kırk iki binlik bir nüfusu var. Bizim nüfusumuz ise gördüğünüz üzere on dört bin üç yüz. O yüzden onlara karşı dikkatli olmakta gerçekten fayda var diye düşünüyorum. Evet, gayet iyi. Halen ekonomik yatırımlarımız devam etmekte. Yani hala bitmedi. Hala gelirimiz artmaya devam ediyor. Gayet güzel. Şu anda üç nokta elli dokuza kadar yükseldi gelirimiz ki bu gerçekten bence iyi bir seviye. Şu anda elimizdeki ordunun üzerine şöyle yaklaşık olarak üç dört K'lık bir ekleme daha yaptıktan sonra rahat bir şekilde ben Marshall Adaları'nın mağlup edebileceğimizi düşünüyorum. Az önce de söylediğim gibi bu gördüğünüz ada devletleri, mikro devletler içerisinde kendimizi büyüttüğümüz takdirde ilk yirmiye girmenin ilk adımlarını atmış olacağız değerli dostlar. Nauru devleti tahmin ettiğinizden çok daha büyük bir hale gelecek. Çok daha güçlü bir hale gelecek. Zamanında bize Monaco'yu da güçlendiremezsin dediler. Ne yaptık? Monaco ile Fransa'yı yendik biz. Fransa'yı. Hey gidi günler. Şimdi bunu Nauru'ya yapamayacağımızı iddia edenler Monaco'da bizim yaptığımız başarıları görmezden mi gelirler efendiler? Allah aşkına. Evet, şu anda gelirimiz bayağı bir arttı bu arada. dört nokta on beş dukata çıktı. Askeri akademi yükseltmesi için bir yatırım önerisi var ama yükseltsem mi bilemedim.
Yani yüz yetmiş beş altın şu anda bu parayla aslında ben ordu da basmak istiyorum ama şöyle yapalım. Mesela Marshall Adaları askeri akademi basmış mı hiç? Hiç basmamış. Eğer biz bir tane askeri akademi basarsak savaşı kesin kazanırız abi. Tamam o zaman kabul ediyorum abi. Bir tane askeri akademi bastık. Hayırlı uğurlu olsun, gayet güzel. Şimdi bu elimizdeki ordunun üzerine üç K'lık bir ordu daha ekleyeceğiz dostlar. dört tane piyade var. Bir tane orta birim var. Yan taraf var. sekiz tane de arka birim var. Yani dört bir daha beş. altı iki daha sekiz. O zaman ön tarafta beş, arka tarafta sekiz birlik var. O zaman üç tane mekanize piyade basalım dostlar. Daha doğrusu üç tane modern piyade basalım. Aynen öyle. Hemen Nauru vilayetinde üç K'lık bu modern piyade basım işlemini an itibariyle başlatmış bulunmaktayım dostlar. Böylece ordumuzun, elimizde sahip olduğumuz ordunun ön ve arka cephesi eşitlenmiş olacak dostlar. Yani toplamda sekiz birim önde, sekiz birim de arkada olacak şekilde düzenli bir ordu oluşturmuş olacağız. Gördüğünüz üzere şu anda o bahsettiğimiz düzenli orduyu oluşturduk. Gayet güzel. Ordularımızı bence yavaştan artık Marshall Adaları önlerine doğru çekebiliriz dostlar. Ordu bakımına verdiğim parayı hızlı bir şekilde arttırdım. Tabi bunu arttırınca gelirim de bayağı bir düştü. Şu anda sıfır nokta kırk sekize kadar düştü gelirim. Ekonomik yatırımlarımız da bitmiş gördüğünüz üzere. Her neyse, dilerseniz artık yavaştan savaşımızı ilan edelim dostlar. Bu bölgedeki devletler kendilerine birer müttefik almadan önce bu devletleri tek başına yalnız yakalayıp hemen boğazlarına yapışmamız gerekiyor. Aksi takdirde yanlarına müttefik alıyorlar ve biz onları ele geçiremeyecek bir vaziyete geliyoruz. Evet. Dünyanın zerre umrunda olmayacak bir savaş başlıyor dostlar. Nauru ve Marshall Adaları arasında. Yani bizim için büyük, dünya için tırt bir savaşın birazdan başlangıcını yapacağız. Savaş bayrakları açılıyor. Senin önemsiz medeniyetin için, bak bak adamın medeniyetine önemsiz diyoruz. Sanki bizimki çok önemli anasını satayım. Yani bizi de pek bilen yok. Bizim nüfusumuzun yüzde doksanı obez Nauru'nun. Ben bununla ilgili bir shorts videosu yapmıştım. Belki hatırlarsınız. Savaşımızı ilan edelim o zaman. Evet. Senin önemsiz medeniyetin için sonun başlangıcını işaret ediyor. Evet abicim, savaşımızı ilan ettik ve şu anda doğrudan saldırımızı başlatacağız. Ama öncelikle şuradan doğrudan saldırı planına geçelim. Evet, gayet güzel. Acaba ne kadarlık bir ordu var? Evet, sadece yedi bin kişilik bir ordusu varmış abicim gördüğünüz üzere Marshall Adaları'nın ve savaşta biz onlara daha fazla kayıp verdirerek rahat bir şekilde savaşı kazandık gördüğünüz üzere. Onlar dört bin sekiz yüz kayıp verdiler. Biz sadece bin altı yüz orduluk bir kayıp verdik dostlar. Gayet iyi. Böylece an itibariyle Marshall Adaları vilayeti artık Nauru Devleti tarafından kontrol edilmektedir dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, gayet güzel. Hemen seri bir şekilde Marshall'daki işgali bir tamamlayalım. Evet, çok güzel abicim. İşgal tamamlandı ve Daroyan vilayeti, yani Marshall Adaları'nın başkenti an itibariyle tarafımızca ele geçirildi. Hemen bir talepte bulunalım. Kendilerinden şöyle biraz altın alacağım. Güzel bir sayıda bir altın almayı planlıyorum. Evet, yirmi, yirmi iki altın yeterli. Bir de şöyle eyaletlerini de alacağım kendilerinin.
Evet abi, gayet güzel. Hem sağlam bir altın kopardık hem de kendilerinin sahip olduğu tek vilayeti kendi elimize geçirmeyi başardık dostlar. Şimdi orduya verdiğimiz parayı yeniden kısalım ve asimilasyon işlemimizi başlatalım. Gayet güzel bir başlangıç oldu bence. Güzel bir başlangıç yaptık. Böylece artık Nauru Devleti'nin sizlerin de gördüğü üzere iki adet eyaleti bulunmakta dostlar. Güzel. Şimdi sıradaki hedefimiz hemen az önce ele geçirdiğimiz Marshall Adaları'nın batısında bulunan Mikronezya Federal Devletleri. Kendilerinin bir müttefiki vesaire bulunmamakta. Dolayısıyla bizim için adeta kolay bir av e, görüntüsündeler şu anda. Ben rahat bir şekilde kendilerini mağlup edebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bu savaş kaçamayacağın kaderdir çünkü güçsüz direnişini ezmek için yükseliyoruz diyerek Mikronezya'ya da savaşımızı ilan ettik ve onları da rahat bir şekilde mağlup etmeyi başaracağız gibi görünüyor. Gayet güzel. Çok da bir orduları da kalmadı zaten. Evet, her geldiklerinde yeniyoruz zaten elemanları. Çok da bize sıkıntı çıkaramıyorlar yani. Hem de ordumuza düşük e, maaş veriyor olmamıza rağmen şu anda bu savaşı kazanıyoruz. Gayet güzel. Onlar on bir bin yedi yüz kayıp verdiler. Biz de beş bin dokuz yüz kayıp verdik ve rahat bir şekilde Mikronezya Federal Devletleri'ni de mağlup etmeyi başardık ama bütün eyaletlerini... Ay ya, Allah'ım yarabbim, Mikronezya gibi bir devletin bile bütün eyaletlerini kendi elimize geçiremiyoruz. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten inanılmaz abi. Gerçekten inanılmaz. Şimdi bunlar ne kadar yıldız istiyor? Bu eyalet sekiz nokta yedi istiyor. Bu eyalet de on nokta dört istiyor. Şimdi başkentleri daha önemli aslında ama bir kaynakları da bakalım abi biz yine de. Evet, üçünde de balık üretiliyor zaten. Çok da önemli değil yani. Peki ekonomik olarak? Oo, bu toprağın ekonomisi bayağı fazla. yirmi yedi nokta sekiz ekonomisi var lan o toprağın. Oğlum o toprağın benim bütün ülkemden daha fazla ekonomisi var lan. Orası önemli. Bir dakika, o zaman orayı almam lazım benim. Bir bu eyaleti alıyorum, bir de bu eyaleti alıyorum o zaman. Aynen öyle. Güzel. Böylece yirmi sekiz ekonomili bir toprağa ve beraberinde sekiz ekonomili bir toprağa daha. Toplamda otuz altı ekonomiyi bu savaşla beraber kendi elimize geçirmiş oluyoruz dostlar. Bir de kendilerinden güzel de bir altın da koparıyoruz. Harika. Ordularımız tekrardan geri dönebilirler abi başkentimize. Böylece artık Nauru Devleti'nin dört adet eyaleti, yüz kırk binlik bir nüfusu ve seksen dokuzluk da bir ekonomisi var dostlar. Bence şimdiden iyi gelişme bu arada. Gayet iyi gidiyoruz yani, maşallahımız var gerçekten. İyi başladık. Hadi bakalım. Umarım böyle devam eder abi. Umarım bu şekilde güzel güzel devam edebiliriz gelişmemize, gelişişimize. Gayet iyi. Şimdi bak görüyor musunuz? Zaten çevredeki diğer devletler şu an siz göremiyorsunuz kamera yüzünden ama Solomon Adaları, Vanuatu ve Yeni Kaledonya devletleri bizimle ilişkilerini geliştirmeye başlamışlar. Tamamı bu bölgedeki bu ada devletleri, adacıklar. Yani bizim e, diğer ada devletleri üzerinde baskı ve hakimiyet kurmamızdan korkmuş olacaklar ki direkt olarak bizimle ilişkilerini geliştirmeye başladılar dostlar. Yani tabii ki korkacaksınız kardeşim. Tabii ki korkacaksınız. Önümüze çıkana bir tekme mantığıyla ilerleyerek önümüze çıkana vuruyoruz adeta. O yüzden korkmanız gayet normal. Sizi ben çok gerçekten anlayışla karşılıyorum bu korkunuzu. Evet, bizim Mikronezya ile aramızdaki e, ateşkes ne zaman bitecekti acaba? Rica etsem öğrenebilir miyim?
üç Eylül iki bin kırk yedi tarihinde Mikronezya Federal Devletleri ile aramızdaki ateşkes sona ermekte. Mikronezya'dan almamız gereken son bir toprak daha var. Onları da tarihin tozlu sayfalarına gömmemiz gerekiyor. Bu sebeple iki bin kırk yedi bizim için yeni savaşı ilan edeceğimiz yıl olacak dostlar. Önemli bir yıl olacak bizim adımıza gerçekten de. Evet, şimdi yeni aldığımız topraklara da inşa edilebilecek olan binaları inşa etmek bizim için faydalı. <laughs> Ah lan, kıyamam sana. Evet, Mikronezya Federal Devletleri an itibariyle bize müttefiklik teklif ediyor. Tabii kendileri bize bir kere yenilince bari bir eyalette yaşamaya devam edeyim diye kendilerini garantiye almak istiyorlar ama maalesef o eyalette de yaşamanıza izin vermeyeceğim sevgili Mikronezya Federal Devletleri. Maalesef ona da izin vermeyeceğim kardeşim. Hemen şöyle inşa edebileceğimiz iki balıkçılık tesisi binasını da inşa edelim. Böylece bunları inşa edildikten sonra gelirimiz şu anda olduğundan daha da iyi bir seviyeye yükselecektir diye tahmin ediyorum. Şu anda dört nokta sekiz dukatlık bir gelirimiz bulunmakta. Birazdan bu seviye muhtemelen bir be-, evet beş otuz altıya kadar yükseldi abi. Gayet iyi bir yükseliş oldu gerçekten. Harika. Şimdi aa bir dakika, ciddi mi lan bu? Dünyadaki en büyük balık üreticisi şu anda biz miyiz? Evet, biziz abi. Gerçekten biziz lan. Oha. Yani sadece dört tane eyalette dünyada en fazla balık üreten devlet şu anda Nauru devleti. İnanamıyorum abi. Gördüğünüz üzere bir tane en büyük üretici var, o da balık. Abi şaka gibi gerçekten. Yani Nauru'yla herhangi bir ürünün en büyük üreticisi olacağımızı açıkçası düşünmüyordum abi ben. Ne yalan söyleyeyim, düşünmüyordum gerçekten de. Ama an itibariyle dünyada en fazla balık üretip ihraç eden devlet Nauru devleti dostlar. Tabii bunu kimse bilmeyecek büyük ihtimalle. Yani elin Amerikalısının, Çinlisinin dünyanın en fazla balık üreten devleti kim acaba diye düşünüp de araştıracağını zannetmiyorum ama en azından bir nişan kazandık abi. Bir nişane kazandık kendimize. Gayet güzel. Hemen Mikronezya'ya bir kez daha savaşımı ilan ediyorum hızlı bir şekilde. Kendilerinin topraklarını böylece tamamen artık ele geçirmiş olacağız ve Mikronezya'yı tarihin tozlu sayfalarına az önce de belirttiğim gibi gömmüş olacağız dostlar. Gayet güzel, kısa bir süre içerisinde işgal tamamen tamamlanacak ve gayet güzel abi. Buranın ekonomisi ne kadardı acaba? Evet, on altı nokta altılık bir ekonomi daha elimize geçiriyoruz dostlar. Gerçekten muazzam. Ayrıca on sekiz dukatlıkta bir altın talep ettik kendilerinden. Tabii ki de vermek zorundalar bildiğiniz üzere. Hemen yeni bir balıkçı tesisi açalım bakalım. Aa, bir dakika. Orada ne üretiliyor? Balık üretiliyor. Ha, ama buraya zaten balıkçılık tesisi inşa edilmiş gördüğünüz üzere. Aynen öyle. O zaman bize de sadece asimilasyonu başlatmak kaldı. Hızlı bir şekilde asimilasyonumuzu başlattık ve şu anda Mikronezya'nın başkenti olan Mokir Village toprağından da en yüksek geliri elde etmek adına asimilasyonumuzun tamamlanmasını bekliyoruz dostlar. Evet, gayet güzel.
Şimdi kuzeyimizdeki adalar artık tamamen bizim hakimiyetimizde. Gördüğünüz üzere bu bölge, şu gördüğünüz bölge artık tamamen bizim hakimiyetimizde. Şimdi biraz daha artık güneye doğru inmenin bence vakti zamanı geldi dostlar. Yıllar şu anda iki bin elli biri gösteriyor ve dünyanın iki yüz yirminci en güçlü devleti olarak başlayan Nauru devleti şu anda yüz yirminci en güçlü devlet. Yani sadece on sekiz dakikada yüz basamak ileri ittik abicim devletimizi. iki yüz yirminci sıradan yüz yirminci sıraya kadar yükselmeyi başardık dostlar. Gayet güzel. Evet, şimdi şuradaki devletin adı neydi abi? Solomon Adaları. Şimdi bir yandan düşünüyorum. Acaba Solomon Adaları'nı ben mağlup edebilir miyim? Kendileri benden biraz daha güçlüler. Bakın gördüğünüz üzere bizim nüfusumuz, hatta medeniyetleri karşılaştır yapalım direkt dilerseniz. Gördüğünüz üzere onların prestiji bizden daha düşük. Onların nüfusu bizim neredeyse bir iki üç katımız abi. Ekonomi olarak biz onlardan daha üstünüz. yüz dokuz ekonomiye karşı otuz iki ekonomi. Altyapı olarak onlar bizden üstünler ama inşa edilmiş yapılar olarak da biz onlardan üstünüz. Yani birbirine gerçekten yakın iki devletten bahsediyoruz dostlar. Ama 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 Solomon Adaları'nın ele geçirilmesi o kadar önemli ki. Çünkü adamların iki adet vilayetinde baharat üretilmekte, iki adet vilayetinde kahve üretilmekte, bir adet vilayetinde de balık üretilmekte. Yani adamların son derece çeşitli üretim maddeleri var gerçekten ve baharat dediğimiz üretim maddesinin ücreti bir nokta seksen dört dukat. Yani gerçekten değerli bir üretim maddesi. Eğer elimizdeki orduyla Solomon Adaları'nı mağlup edebilirsek gerçekten muazzam olur bizim için ama Solomon Adaları'nın Papua Yeni Gine ile bir müttefikliği var abi. Bak bu iyi değil işte. Evet, o yüzden şu anda Solomon Adaları'nı muhtemelen alamayız gibi görünüyor. Savunma paktı olan bir devlet de yok maalesef. Evet, şu anda Solomon Adaları planını maalesef iptal ediyoruz dostlar. Kaynaklara tekrardan bir bakalım. Abi Papua Yeni Gine de çok değerli ya. Yani Papua Yeni Gine'de üretilen ürünleri görüyor musunuz bilmiyorum ama baharat desen var, şeker desen var, boya desen var, çikolata desen, kakao desen var, demir desen var. Yani adamlarda gerçekten her türlü üretim maddesi üretilmekte. Acaba biraz daha bir ordu basım işlemi gerçekleştirsem Papua Yeni Gine'yi mağlup edemez miyim ya? Yani bir yandan da düşünüyorum. Şöyle bir altı K'lık bir ordu basım işlemi daha gerçekleştirsem mesela. Şöyle yapabiliriz. üç, bir, e, kaç etti? dört etti. Yok, o zaman iki, bir, üç şeklinde yapabiliriz. Aynen öyle. Şu şekilde altı bin kişilik bir ordu basım işlemi gerçekleştirirsek eğer elimizdeki ordu sayısı yirmi iki bine yükselmiş olacak dostlar. yirmi iki bin ordu acaba hem Papua Yeni Gine'yi hem de, e, Solomon Adaları'nı mağlup etmek için yeterli olacak mıdır? Şimdi bunu ben de bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Denemekten de zarar geleceğini zannetmiyorum açıkçası. Hemen şöyle ordularımızı seri bir şekilde birleştirelim. Ve toplamda yirmi iki bin kişilik bir orduya şu anda ev sahipliği yapıyoruz dostlar. Bence gayet iyi bir sayı bu arada. Gayet yeterli bir sayı. Hemen şimdi ordularımızı hızlı bir şekilde Solomon Adaları önlerine doğru gönderiyorum dostlar hızlı bir şekilde. Zaten şöyle bir şey var. Eğer ben Solomon Adaları'nı hızlı bir şekilde işgal edebilirsem Papua Yeni Gine'nin orduları dahi gelmeden ben bu savaşı kazanabilirim.
Yani böyle bir ihtimal de var ortada. Aa, Vanuatu da var. Bir dakika. Bir dakika. Vanuatu'yla da müttefik olmuşlar. O zaman Vanuatu'ya savaşı ilan edeyim. Aynen. Vanuatu'ya savaşı ilan edersem oğlum yine Gine'de geliyor. Vanuatu Gine ile de mi müttefik olmuş? Evet, bunların üçü de birbirleriyle müttefiklik anlaşması imzalamışlar. Yani birdiniz iki oldunuz, ikiydiniz üç oldunuz kardeşim. Sanki yetmiyormuş gibi üst üste gelmeye devam ediyorsunuz yani. Yani bir yandan içimden bir ses korkma lan gir diyor. Bir yandan içimden bir ses de girme ölürsün diyor. Ama gireceğim sanırım. Abi çok ani bir karar verdim. Ben Age of History üç çıktığından beri böyle verdiğim ani kararlardan hep zararlı çıkıyorum. İnşallah yine zararlı çıkmam. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Ve girelim bakalım. Hakkımızda hayırlısı abi. Tamam güzel. Şimdi Solomon Adaları'nı mağlup etmeyi başardık. Hemen o eyaleti bir ele geçirirsek eğer düşman birlikleri gelmeden önce. Aldık. Aldık. yüzde yetmiş bir oldu şu anda. Evet, şu anda savaş zaferi skorumuz yüzde yetmiş bir oldu. Aman aman, Papua Yeni Gine ordularıyla karşılaştık. Aa, tamam bir şey olmadı. Hemen gidelim şurayı da ele geçirelim. Eğer gider şu Munda eyaletini de ele geçirirsek savaşı kazandık. Çok heyecanlı. Eğer o Munda eyaletini de ele geçirirsek savaş... Lan yüzde seksen dokuz. yüzde seksen dokuz. Şaka mı bu? Bir dakika kaç hemen. Hadi doksan olsun ya, kaybettik ya. seksen dokuz. Aa doksan kazandık abi, yemin ediyorum kazandık. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Savaşı kaybetmemize rağmen, meydan muharebesini kaybetmemize rağmen savaşı kazandık abi. Hem Papua Yeni Gine'yi mağlup ettik, hem Solomon Adaları'nı mağlup ettik, hem de Vanuatu Devleti'ni mağlup ettik. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kaç yıldızım var? yirmi dört yıldızım var. Abi en değerli üretim maddeleri neredeyse oraları kendi elime geçireceğim ben şimdi. Tamam mı? En değerli üretim maddelerinin olduğu bölgeleri kendi elime geçireceğim. Öncelikle Solomon Adaları'nı bence bir tamamen alalım. Kahve, kahve, baharat, baharat şeklinde güzel ürünler üretilmekte bu bölgelerde. Şurayı da ele geçirelim. Burada da baharat üretiliyor. Burada da baharat üretiliyor. Evet, burayı alamıyoruz maalesef. Ah be abi, iki buçuk yıldız istiyor. Bende iki nokta dört yıldız var. Çok az bir farkla alamıyorum ya. Şurayı iptal etsek peki? Yok, orada da baharat üretiliyor. Orayı iptal etmek istemiyorum. Ya çok az bir farkla alamıyoruz ya. Kötü oldu bu. Keşke alabilseydik. Çok güzel olurdu gerçekten de. Gerçekten güzel olurdu. Neyse tamam, olsun. Olsun tamam, böyle imzalayalım. Abicim biz de yani bulduk da bunuyoruz. Toplamda dört adet baharat üretilen eyaleti bu barış antlaşmasıyla beraber elimize geçirmiş oluyoruz biz. Bir de üstüne iki tane de kahve üretilen vilayet bizim elimize geçmiş oluyor. Yani aslına bakarsanız gayet iyi bir barış antlaşması imzalıyoruz şu anda. Hemen taleplerimizi uygulatalım. Tabii ki de kabul edildi dostlar. Gayet güzel. Gayet ya var ya, benim için gerçekten muazzam derecede büyük bir zafer oldu bu. Gerçekten harika bir zafer oldu bu benim için. Çok güzel abi. Hemen kendimize rakipleri de seçelim. Fiji'yi kendime rakip alıyorum. Ee, onun haricinde e, Tokelau'yu yine rakip alıyorum ve Yeni Kaledonya'yı kendime rakip alıyorum. Gayet güzel. Harika.
Şimdi tek yapmamız gereken şey bu yeni aldığımız eyaletlerde asimilasyonları başlatmak. Böylece baharat üretilen bu değerli vilayetlerden elde edebileceğim en iyi geliri, en verimli geliri elde etmek dostlar. Gayet iyi. Ordularımız da şu anda yavaş yavaş toparlanıyorlar. Gördüğünüz üzere on üç K'ya, on dört K'ya kadar toparlandı ordularımız. E, on altı K'ya pardon yirmi iki K'ya tamamlandıktan sonra başka yapmamız gereken bir şey kalmayacak. Sizlerin de bildiği üzere. Ben özellikle asimilasyonların hızlı bir şekilde bitmesini bekliyorum şu anda. Acaba gelirimizi kaça çıkaracak bu asimilasyonların tamamlanması? Bir bakalım abi hızlıca. Evet, üç nokta kırk üç dukat olan gelirimiz dört nokta iki dukata kadar yükseldi dostlar. Gerçekten muazzam. Gerçekten harika. Yani neredeyse bir dukat gelir kazandık abi asimilasyonların tamamlanmasıyla beraber. Bir de oralara baharat fabrikaları, kahve tarlaları inşa ettikten sonra benim topraklarımın ekonomisinin yükselişini siz bir de o zaman görün değerli dostlar. Değerli Nauru halkı. Yani bu devlet, ben ne dedim en baştan, dedim ki bu devlet büyüyecek dedim. Bakın şu anda yüz sekizinci sıraya kadar yükseldik ve dünyada on bir adet eyalete ev sahipliği yapmaktayız. iki nokta sekiz milyonluk bir nüfusa yine aynı şekilde ev sahipliği yapıyoruz dostlar. Yani gerçekten son derece güçlü bir ülke haline geldik. Ayrıca Papua Yeni Gine Devleti ile de şu anda bir savunma paktı antlaşması imzalamış bulunmaktayız dostlar. Şimdi bu bölgeden, bu çevreden kendimize bir müttefik bulmak bizim için son derece önemli. Bölgenin en güçlü iki devleti olan Avustralya ve Endonezya devletleriyle sizlerin de gördüğü üzere ilişkilerimi geliştirmeye başladım. Bu devletlerden bir tanesiyle müttefiklik anlaşması imzalamak benim hedeflerimden biri. Dolayısıyla her ikisiyle de diplomatik ilişkilerimizi iyi bir şekilde kurmamız icap ediyor. Hemen şuradan verimli vergilendirmeyi açalım. Gayet güzel. Başka da şu anda yapmamız gereken çok bir şey yok gibi görünüyor. dört nokta yirmi bir dukatlık bir gelire sahibiz ve ezelden beridir gelirimiz artmaya devam ediyor. Bakın buradaki gelir grafiğinden zaten görebiliyorsunuz. Gelirimizin şu ana kadar ne kadar hızlı bir şekilde yükseldiğini. Gerçekten iyi gidiyoruz. Maşallahımız var abi. Allah bozmasın diyelim. Nauru'yu Müslüman yapacağım ben zaten. Şu anda Katoliyiz biz, ben Müslüman yapacağım burayı. Merak etmeyin abi. Yani devlet şöyle bir iyice güçlensin, paramızı şöyle iyice biriktirelim, ben İslam'a çevireceğim yani bu devleti abi. Öyle bir planım var, bakalım. İnşallah kısa zaman içerisinde öyle bir planım var. Evet, gayet güzel. Şimdi sıradaki savaşı ilan edeceğimiz devlet hangi devlet olmalı? Şöyle bir kaynaklara baktığımızda bölgede en değerli topraklara tabii ki de Papua Yeni Gine hakim ama şu anda Papua Yeni Gine ile bir savunma paktımız var ve ben Papua Yeni Gine ile tekrardan savaşmak istemiyorum. Dolayısıyla Ee, sanırım Vanuatu ile savaşmak en mantıklısı ama yine Papua Yeni Gine savaşı geliyor maalesef eğer Vanuatu ile savaşırsak. Ayrıca Solomon Adaları da yine savaşa dahil oluyorlar. O yüzden Vanuatu ile savaşamayız. E, Solomon Adaları ile de şu anda savaşamayız. O zaman şuraya doğru inelim biraz daha. Evet, burada gördüğünüz üzere sadece bir eyalete ev sahipliği yapan Tuvalu Devleti var. Tuvalu Devleti bence ele geçirilebilecek bir devlet. Kolay bir şekilde, rahat bir şekilde. O yüzden şimdi de onların üzerine gidiyorum dostlar. Oğlum Tuvalu'nun bile bu arada teknoloji seksen üç olmuş ya. Ben çok az teknoloji araştırıyorum.
Yani benim acilen araştırdığım teknoloji mira-, e, miktarını arttırmam gerekiyor kesinlikle. Hemen şöyle Tuvalu'ya da savaşımı ilan ettim ve toprağını rahat bir şekilde kendi elime geçirdim dostlar. Bir adet eyaletini alıyorum. Bir de kendilerinden güzel de bir altın ele geçiriyorum. Evet, gayet güzel. Hemen ordularımızı da tekrardan Nauru'ya çekelim. Bu arada o barış antlaşmalarında istediğimiz altınlar, barış antlaşması talebine eklediğimiz altınlar bize gelmiyor galiba. Yani ben az önce barış antlaşmasıyla beraber otuz altın aldım. Bana sadece on dukat altın geldi. Dolayısıyla sanırım o paralar bize ulaşmıyor abi. Her neyse, artık yavaştan dilerseniz bu bölümü de burada noktalayalım. Yani tek bir eyaletle başladığımız bölümde şu anda on iki eyaletle, Nauru Devleti'nin sahip olduğu on iki eyaletle bölümü noktalıyoruz dostlar. Bir dahaki bölümde amacımız, niyetimiz burada gördüğünüz bütün bu mikro devletleri, bütün bu adacık devletlerini tamamen kendi bayrağımız altında toplamak ve Nauru'yu adeta bir adalar birliği haline getirmek dostlar ve federal devletler haline getirmek. Zaten eğer bunu başarabilirsek bir dahaki bölümde ben devletimizin adını da değiştirmeyi planlıyorum ve Nauru Federal Devletleri veyahut da Nauru Adalar Birliği şeklinde yeni bir devlet çıkarmayı planlıyorum ortaya. Bakalım bizi neler bekliyor dostlar. Hep beraber göreceğiz. Yavaştan bu bölüm burada noktalayalım. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer video beğendiyseniz bir like atmanız yeterli ve kanala da aynı şekilde abone olabilirsiniz tabii. E, açıklamadaki linklerden de bütün sosyal medya hesaplarıma erişebilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda, bölümlerde, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.